Evet dostlarım, bugün alım önerisinde bulunduğumuz on x yapan tokenler hakkında konuşacağız. Ne alabiliriz? Delist paritelerindeki U S T C'de LUNC'taki hareketleri konuşacağız bugün. U S T C LUNC, F T T, Jasmy'de neler oluyor biliyorsunuz. Beta Finance iki x yaptı bu süreç içinde. Bu an şu piyasada artık delist paritelerinin hareketlendiğini görüyoruz. Bizler için mutluluk kaynağı olduğunu söyleyebilirim bunun. Çünkü sıra F T T LUNC ve U S T C'ye gelecek gibi duruyor. Bu konuları işleyeceğiz. Öncelikle on x yaptığımız W A F'a bakmak istiyorum. W A F'ta dostlarım şunu söyleyebilirim. Hala bir alım fırsatı gelmedi ama fırsatı kaçırdık dostlarım. beş altı bin dolar ekleyebileceğimiz yerde, bütün bakiyemizin girmemesi gerektiği yerde benim bir hatam sonucu iki yüz dolar, yüz elli dolar alım yaptık ve bu da bizlere iki bin dolar olarak geri geldi ve artık düşürmüyorlar dostlarım W A F I U S D T'yi. Ben burada artık son şans olarak elli dolar atılabileceğini düşünüyorum W A F'ta. Yeni borsa listelemeleri gelecek. Piyasa düşüşüne rağmen hala dengede kalmayı başarmış bir token. Zaten airdrop dalgası muhabbetine kimse yüklü miktarlarda bağış yapılmadı ve bu token bu sayede sağlam kalıyor. W A F I'de birkaç borsa listelemesi konuşuluyor. Bu seviyelerden elli doları geçmemek kaydıyla arkadaşlar alım yapılabilir ve bunu çöpe atmak kaydıyla alım yapılabileceğini düşünüyorum. on x'i zaten biz kazandık ama artık düşmeyeceğini düşünüyorum ve burada W A F'ta elli dolarlık bir hani alım yapılabilir. Bunun üstü asla ve asla önermiyorum. Lütfen de almayın. Fırsat biraz kaçtı dostlarım. Benimle beraber alım yapanlara da tebrik ediyorum dostlarım. Şimdi gelelim ikinci ön satış projesimizi yakaladık dostlarım. Phyton gerçek dünyada bir değer yaratan proje dostlarım. Bundan diğer videolarda daha uzun uzun bahsedeceğim bir yapay zeka projesi arkadaşlar. Bu yapay zeka projesinin alımı çok kolay. Bundan yeni alım yapıyorum. Hani W A F'ı kaçırdık, düşük miktar yaptık. Burada iki yüz elli üç yüz dolar tekrar bir alım yaptığım token daha var. W A F'tan sonra bunu söyleyebilirim. Burada alım yapmak isteyenler için de aşağıya linkleri bırakacağım. Çok basit bir alım yönü var. Şuradan tıklıyorsunuz siteye girdikten sonra buradan Connect Wallet dediğinizde alabiliyorsunuz. Burada tarayıcınızı cüzdanınızdan okutabilirsiniz. Alım yönünü düşünenler de bu Phyton tokeni değerlendirebilir. Şimdi asıl konumuza gelelim. F T T, U S D C, LUNC, Jasmy'de neler oluyor? Biliyorsunuz Beta Finance dostlarım delist paritelerinde iki x yapmayı başardı. En son bu senaryoların gelebileceğini söylemiştim. Burada ne oldu? Beta Finance, Jasmy, F T T gibi tokenleri Gifto gibi, G F T gibi tokenlere burada can sağladı ve F T T tekrardan üç nokta beş dolarlardan üç kırk beşlere kadar çıkmayı başardı. Burada U S T C ile beraber ben artık riskli paritelere dostlarım alım yönü geleceğini düşünüyorum. Piyasa gerçekten düşüş trendine bağlamış durumda. Bitcoin şu an bu videoyu çektiğim sıralarda kaç bin dolar bakmak istiyorum dostlarım. altmış bin dolarlarda ve bu tür piyasalarda arkadaşlar ilk hareketlenen tokenler Beta Finance, F T T, Jasmy ve Luna Lunc oluyor. Zarardaki yatırımcı zararını çıkartmak için en ufak bir yeşil mumla arkadaşlar şunu gördüğü an dalıyor ve tokeni çok iyi primlenmesini sağlıyor. Burada alım önerisi gördüğüm üç beş tokenden biri Jasmy, F T T, Lunc ve U S D C'dir. Lunc'un U S D C'nin fiyatına baktığımızda da dostlarım şu an bin yedi yüzlük ilk düştüğü seviyelerde delist haberlerinden ve şu an üçgeni kırmak üzere olduğunu zaten diğer videolarda anlatmıştım. üç dört gün içinde bu delist paritelerinden gelen hareketle beraber ben alım yönlü çok güzel haberlerin geleceğini ve hep beraber hareket edeceklerini düşünüyorum. Piyasada artık zaman delist paritelerine geldi dostlarım. Bitcoin'de zararını çıkartmak isteyen yatırımcılar bu tür tokenlere yönelecektir. Ya da bakın burada Wafi U S D T gibi ekranı kapatmışım. Dyn W A F'da anlattığım gibi bu tür Binance'da listelenmeye çok yakın projelere para aktarımı olacaktır. Ön satıştan aldık. on x yaptık. Artık yeni bir ön satışımız da var. Bunu da kaçırmak istemeyenler Phyton ön satışına katılabilir dostlarım. Ufak miktarlar, orta miktarlar değerlendirilebilir. Tabii ki de üç dört bin dolar atmayın. Sonra gelip bana ağlamayın. Yani benim ön satışlarım kolay kolay patlamaz. Ama dediğim gibi Phyton ön satışına da katılabilirsiniz. F T T U S D C'de son durumlar bu dostlarım. Beta Finance'a gerçekten baktığımızda şöyle göstermek istiyorum dostlarım. iki x'e yakın bir yükseliş yaptı ve bu bizler için delist pariteleri için önemli bir nokta oldu. Kolay kolay bu hareketler şu an için meme coinlerde ve marj, yani marjinal tokenlerde gelecek bir hareket değil. Piyasanın döngüsü tekrar riskli paritelere döndü. Bakın altını çize çize bunu anlatıyorum. Burada U S T C, F T T, Jasmy ve anlattığım Wafi tokenlerde güzel fiyatlamalar göreceğiz yakın zamanda. Bunlar hakkında da tek tek coinleri analiz ettiğimiz videolarımız bugün gelecektir. Dediğim gibi bu dediğim tokenleri unutmayın. Aşağıda ön satış linkimizi bırakıyorum dostlarım. Alım yapmak isteyenler alabilir. W A F'da da yükselişin devam edeceğini tekrar tekrar söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.